Algoritmasını beraber işleyeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden direkt başlayalım. İlk önce tablet data setini keşifçi veri analizi yapabilmemiz için ilk önce belirli başlı kütüphaneleri import etmemiz gerekiyor. Burada ilk önce belirli başlı kütüphanelerimizi import ettikten sonra data setini almak için df diye bir tane değişken oluşturuyoruz. Pd yani Pandas kütüphanesinde kullanarak data setini okutuyoruz df'ye. Sonra keşifçi veri analizine geldiğimiz zaman df.shape yaptığımız zaman 2000 tane gözlem, 20 tane öz nitelikten oluştuğunu gösteriyor bize. Akabinden df.head 10 yazdığımız zaman buraya, eğer buraya boş bırakırsak bize ilk 5 değeri getirecektir. Ama biz buraya 10 yazdığımız için bize ilk 10 değeri getirecektir. İsterseniz şöyle bir bakalım. RAM, batarya, 3G, dokunmatik, Wi-Fi. Ardından df.tail fonksiyonunu kullandığımız zaman bize sondan 5 değeri getirir. İşte mesela burada kaç yani 2000 tane tablet olduğunu söylüyor bize. Çünkü 0. indeksten başladığı için 1999'da bitiyor. Df.info fonksiyonunu kullandığımız zaman datasetindeki bize kolonların ardından tiplerini daha detaylı bir şekilde gösterebiliyor. Mesela burada batarya gücü int 64 almışken mikro işlemci hızı float 64 almıştır. Yani burada mesela batarya gücü işte 2000, 3000 yani net sayılarken mikro işlemci 2.4 ya da işte 3.2 gibi değerler alabilir. Mesela 4G'de object şeyini almış, tipini. Buradan baktığımız zaman float 64 tipinde 4 tane, int 64 tipinde 8 tane, object tipinde de 8 tane var. Yani toplamda 16-20 tane şeyimiz var, kolonumuz var. Saydığımız zaman zaten 0'dan 19'a kadar 20 tane. Df.describe fonksiyonunu çalıştırdığımızda ben buraya transpose koydum. Çünkü transpose koyduğumuzda yani yana yatırıyor Matrix'lerdeki gibi ve daha net okunmasını sağlıyor bence. Mesela burada batarya gücünden işte 2000 tane tablet var demiştik. 2000 tane olduğunu söylüyor. Mesela ön kamera şeyinden 1995 tane olduğunu söylüyor. Yani 5 tane veri eksik. Aslında 5 tane veri eksik değil. Evet, pardon. Evet, 5 tane veri eksik. Akabinden RAM'e baktığımızda da burada da 12 tane verinin eksik olduğunu söyleyebiliriz. Burada da temel istatistik değerlerini görüntülüyoruz. Sonra df.datatypes dediğimiz zaman zaten yukarıda yapmıştık. O yüzden buraya geçiyorum. Df.is.sum dediğimiz zaman, yani bu fonksiyonu çalıştırdığımızda daha deminki tabloda kaç taneydi? Ön kameradan 5 tane, RAM'den de 12 tane eksik veri olduğunu söylemiştik.
Buradan baktığımız zaman da RAM'den 12 tane, ön kameradan da 5 tane eksik olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ardından bunları saydırmak istersek, hani tamam biz burada gördük ama mesela burada kolonlarımız işte 20 tane değil de böyle 100 tane olsaydı eğer ya da daha fazla olsaydı, yani bunları tek tek oturup böyle sayacak mıydık, çetele mi tutacaktık? Tabii ki de hayır. Onun için de bir tane fonksiyon geliştirmişler. df.isnull.sum.sum dediğimiz zaman direkt bize kaç tane eksik veri olduğunu söylüyor. Tabii ileride veri ön işleme kısmında biz bunun eksikliğini gidereceğiz. Bunu da ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Def burada demişiz ki Bluetooth'un value counts, veri çerçevemizdeki Bluetooth öz nitelik değerlerinin kaçar adet olduğunu görüntüleyelim. Mesela 1010 tane yok demişiz. 990 tane de var demişiz. Bunu şöyle açıklayabiliriz hemen. Buraya tabloya geldiğimizde gördüğünüz gibi var yok. Hani 1010 tane yokmuş. 990 tane de var olduğunu söylüyor. Bunu 4G için yaptığımızda da öz nitelik değerlerinin kaç adet olduğunu görüntüleyelim dediğimiz zaman da DF'nin sadece tırnak içindeki kolonun ismini değiştiriyoruz. Mesela burada da çift hat demişiz. Ardından burada da 3G demişiz. İşte arka kamera çözünürlüğünü söylemişiz. Kaç tane olduğundan değerleri sayıyor bize. Veri çerçevemizdeki renk öz nitelik değerlerinin kaçar adet olduğunu görüntüleyelim dediğimiz zaman da yine kolonun burada ismini değiştiriyoruz. İşte yukarıda mesela çift hat yapmıştık. Burada renk olarak yapmışız. Bize değerleri sayıyor. Mesela maviden 150 tane, sarıdan 156 tane olduğunu söylüyor. Bunları topladığınızda zaten 2000 yapmalı. Veri çerçevesinin aritmetik ortalamasını alır. En yüksek ortalamayı RAM sahibi iken en düşük ortalamayı da kalınlık olduğunu söylüyor. Hemen df mean fonksiyonunu çalıştırdığımızda dediği gibi ortalamasını alıyoruz. Mesela bataryanın ortalaması 1238'miş. RAM'e baktığımızda 2116. Batarya ömrüne baktığımızda 11. Kalınlığa baktığımızda evet 0.5, en düşük bunun olduğunu görebiliriz. Sonra df std fonksiyonu ile veri çerçevesindeki bütün öz nitelikler için standart sapma değerini hesaplatıyoruz. Mesela batarya gücü için 439, kalınlık için yine 0.2. Kalınlık burada biraz daha düşmüş standart sapması. Yine batarya ömrüne baktığımızda 5.4 olduğunu görebiliriz. Df.median ile baktığımızda da veri çerçevesindeki bütün öz nitelikler için medyan değerini hesaplatıyor. İşte mesela burada kalınlığı 0.5 olduğunu, çekirdek sayısının 4 olduğunu, batarya ömründe 11 olduğunu söylüyor. Medyanın yani.
Df.cor dediğimiz zaman şimdi önemli yerlere geldik. Çünkü korelasyon tablosu pozitif ve güçlü bir ilişki olduğunu söyleyebilir. Negatif ve güçlü bir ilişki olduğunu söyleyebilir. Ya da pozitif yönde ama güçsüz bir ilişki aralarında olduğunu söyleyebilir. Onun için korelasyon tablosu bizim için önemlidir. Df.cor yaptığımızda elimize bir tane böyle tablo geldi. Bu tabloyu incelersek en güçlü korelasyona ne demişiz? Pozitif yönde, yani pozitif yönde ve en güçlü ilişki olarak ön kamera ve arka kamera demişiz. Arka kamera ya da direkt şuradan. Evet. 0.64. Bunu yuvarlarsak 0.65'e yuvarlayabiliriz. Diğer değerlere baktığımızda bundan daha yüksek bir değer yok pozitif yönde. Sonra korelasyon ısı haritasından daha net görüntüleyelim. Ön kamera ve arka kamera değerleri arasında pozitif oranına bakarsak orta derecede bir korelasyon var. 0.65 korelasyon katsayımız vardır. Pozitif ve orta derece ilişkiye sahiptir. Zaten bunu yukarıda söylemiştik. Isı haritasını çizdirerek daha net bir şekilde görebiliyoruz korelasyon değerini. Burada df yine columns'u içine yazmışız. Benzersiz değerlerin sayısını istemişiz. Arka kamera özniteliği için kaç adet eşsiz değer olduğunu görüntüleyebiliyoruz bu şekilde. 21 tane olduğunu söylüyor. Ardından arka kamera değerlerine göre tablet sayısının dağılımını displot grafiğiyle çizdirelim demişiz. İşte rengini sarı yapmışız. Kaç tane sütun olacağını 20 yapmışız. Arka kamera çünkü bize 21 tane var diyordu. Biz 20'nin uygun olacağını düşündük. Ön kamera özniteliği için kaç adet eşsiz değer olduğunu görüntüleyelim. Bunu daha demin arka kamera için yapmıştık. Şimdi ön kamera için yaptığımızda 20 tane eşsiz değerin olduğunu söylüyor. Ön kamera değerlerine göre tablet sayısının dağılımı displot grafiğiyle çizdirelim dediğimiz zaman da bu şekilde oluyor. Mesela şöyle diyelim, 15 ile 17,5 arasında şuraya aldığımızda, yani mesela burası 20'ye denk geliyorsa tabii daha iyi grafiklerle ve daha iyi sayısal şeylerle bunu netleştirebiliriz. İşte 15 arasında toplamda işte 40 tane ya da 50 tane diyebiliriz. Çünkü çok az bir değere denk geliyor. Ama mesela 0 ile 2,5 arasına baktığımız zaman ön kameranın yani en yüksek değerleri aldığını görebiliriz. Çözünürlük genişliği özniteliği için kaç adet eşsiz değer olduğunu görüntüleyelim dediğimiz zaman da 1109 tane eşsiz değer olduğunu bize söylüyor. Çözünürlük genişlik özniteliğin değerlerine göre dağılımı displot grafiği yardımıyla çizdirelim. Çizdirdiğimiz zaman da yine çözünürlük genişliği mesela 1000 ile 1500 arasında şöyle bir dalgalanma ile geçmiş. Buradaki değerleri de okuyabiliriz. Çözünürlük genişliğini. Fiyat aralığı özniteliği için eşsiz değerleri görüntüleyelim dediğimiz zaman da bu sefer sayısını görüntülemiyoruz. Non-queen yapmıyoruz.
Fiyat aralığının eşsiz değerleri 4 tane olduğunu söylüyor bize. Normal, pahalı, ucuz, çok ucuz. Şimdi ise fiyat aralığı öznitenin kaç adet eşsiz değer olduğunu görüntüleyelim. Yani bu sefer de bize sayısını söyleyecek. Zaten yukarıda 4 tane olduğunu söylemiştik. Direkt bize sayısını veriyor. 4 tane olduğunu söylüyor. Fiyat aralıklarına göre tablet miktarlarının dağılımı count plot grafiği yardımıyla görüntüleyelim. Burada evet, görüntülediğimiz zaman fiyat aralığı bütün, yani mesela normalden 500 tane, pahalıdan 500 tane, yani hepsinden eşit olduğunu söylüyor bize. Arka kamera ve ön kamera arasında ilişki inplot grafiğiyle görüntüleyelim. Zaten bunun pozitif ve güçlü bir ilişki olduğunu, 0.65 olduğunu da söylemiştik. Baktığımız zaman zaten evet doğru orantılı bir şekilde arttığını görebiliriz bu grafikten. Arka kamera ve ön kamera arasındaki ilişkiyi joint plot grafiğiyle detaylandıralım dediğimiz zaman aynen burada biraz daha hani yine aynı görsel, sadece şu linear çizgi yok ama üstte ise şeyler var, hani count plot grafiği gibi hani miktarlarını gösterebiliyor bize. Bu yönden hani okumamız biraz daha iyi oluyor. Joint plot grafiğinde KDE parametresini vererek yoğunluk haritasını gösterelim dediğimiz zaman mesela arka kamera, yani verdiğimiz zaman arka kamera ve ön kamera değerlerine baktığımızda işte 0 ile eksi 5, pardon, 0 ile 5, 0 ile 5 arasında yoğunluğun daha fazla olduğunu buradan görebiliyoruz. Yukarı baktığımızda zaten arka kameranın nasıl ilerlediğini görebiliyoruz. Böyle yani birlikte hani aralarındaki ilişkiyi gösteriyor bize. Yani ön kamera arttıkça aslında arka kamerada arttığını söylüyor. Çözünürlük yüksekliği ve çözünürlük pardon, çözünürlük genişliği ve çözünürlük yüksekliği arasındaki ilişki scatter plot grafiğiyle görüntüleyelim dediğimiz zaman da doğru orantı olduğunu görebiliriz. Mesela 600'den 2000'e kadar çözünürlük genişliği arttıkça çözünürlük yüksekliği de artmaya başlamış. Mesela 2000'e geldiğimizde şuradaki tepe değeri alırsak yani 1750 ile 2000 çözünürlük yüksekliğine denk geldiğini söyleyebiliriz, arasında olduğunu yani. Çözünürlük yükseklik değerimizi 0-500 değerleri arasında yoğunlaşmıştır. Çözünürlük genişlik değerlerimiz 0-2000 arasında bulunmaktadır. Bu yoğunlukların dağılımı joint plot grafiğiyle detaylıca görebiliriz. Aynen dediği gibi 0 ile 500 arasında çözünürlük yüksekliğinin daha iyi dağıldığını şuradan görebiliyoruz. Şu aralıklardan. Zaten yukarıda bize bir tepe olarak gösteriyor bunu.
Group by fonksiyonunu fiyat aralığı öz niteliğinin diğer öz nitelikler arasındaki ortalamayı alalım dediğimiz zaman da df group by fonksiyonunun içine fiyat aralığı kolonunu yazdığımız zaman bunun ortalamasını alıyoruz. Yine ben transpose kullandım daha iyi görünmesi için. Mesela batarya gücü normalde 1228, ucuz fiyatta 1228, çok ucuzu 1116 olduğunu söylüyor. Mesela buradan nasıl bir çıkarım yapabiliriz? Pahalıda RAM'in en yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ardından RAM'in çok ucuzda en düşük olduğunu buradan gözlemleyebiliriz. Group by fonksiyonu fiyat aralığı öz niteliğin diğer öz niteliklerle arasındaki standart sapmasını alalım dediğimiz zaman yine aynı fonksiyonu kullanıyoruz. Df group by fiyat aralığı kolonunu kullanıyoruz. Çünkü fiyat aralığı öz niteliğine baz aldığımız için standart sapması ve yine transpozunu aldığımız zaman yine RAM'ine bakalım. Mesela normalde 496'ymış standart sapması. Pahalıda 390, ucuzda 465, çok ucuzda 362. Ama bu sefer işte pahalıda en yüksek değeri almadı. Daha demin en yüksek değeri almıştı ortalamasında. Bu barplot SNS Seaborn kütüphanesiyle kullandığımız fiyat aralığını vermişiz. Y ekseninde RAM'ini vermişiz. Data olarak da DF'yi verdiğimiz zaman fiyat aralığı ve RAM öz niteliklerinin arasındaki ilişkiyi barplot yardımıyla görüntüleyebiliyoruz. Yani işte daha demin hani yapmıştık ortalamasında pahalının en yüksek RAM kapasitesine sahip olduğunu, çok ucuzun da en az RAM kapasitesine sahip olduğunu çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Akabinden SNS barplot ile fiyat aralığını dahili bellek olarak bu sefer karşılaştırmasını yaptığımız zaman yine buradaki öz niteliklere yani baktığımız zaman fiyat aralığı ve dahili bellek arasında şöyle bir ilişki var. Yine RAM kadar bir fark yok yani böyle hani çok ucuz en düşük olacak şeklinde değil. Yani buradan detaylıca baktığımızda çok ucuz normali birazcık geçmiş olabilir ya da eşit olabilir. Tabii bunları sayısal değerlerle ve sayısal fonksiyon ifade etmek için kullanılan fonksiyonlarla daha iyi gözlemleyebiliriz. Mesela yine pahalıdaki dahili bellek oranı en yüksek olduğunu, ucuzda ikinci olduğunu yani ortalama bir değer olduğunu gösteriyor. Mikro işlemci hızı değerlerinin dağılımını keman grafiğiyle görüntüleyelim dediğimiz zaman işte Seaborn kütüphanesinden SNS olarak adlandırdığımız Violent Plot, ardından Y değişkenine mikro işlemci hızını vermişiz. Çünkü bu öz niteliği gözlemlemek istediğimiz için. Bize bir keman grafiği olarak çıkartıyor. Mesela 0,5 ile 1 arasında yoğunluğun arttığını gösteriyor. İşte sonra şu birden itibaren diyelim ya da tam bir değil ama 0,8-0,9'dan itibaren de yoğunluğun biraz düştüğünü gösteriyor bize. Dahili bellek değerlerini dağılımını keman grafiğiyle görüntüleyelim dediğimiz zaman en yüksek oranın 10 ile tam 20 değil de şurada 15 desek mesela 10 ile 15 arasında biraz daha uygun olabilir.
Fiyat aralıklarına göre RAM değerlerinin yoğunluğunu Violent plot grafiğiyle gösterelim. Zaten yukarıda biz bunların karşılaştırmasını yapmıştık RAM'le. Şurada. Pahalıda en fazla ve çok ucuzda da en düşük olduğunu söylemiştik. Buradaki hemen grafiği çizerek bu değerleri daha iyi bir şekilde görebiliriz. Yoğunluğun nasıl arttığını, mesela 3000 ile 4000 RAM kapasitesi arasında pahalının fark ettiyseniz buradaki yoğunluğu. Çok ucuzun ise 0 ile 1000 arasında yoğunluğun çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çift hat ile ön kamera öz nitelikleri arasında bir ilişki olmadığını gösterelim dediğimiz zaman da yani şöyle senin ise Violent Plot dediğimiz zaman işte X'e çift hat demişiz, Y'ye de ön kamera demişiz. Data olarak da tabii ki de yine DF'yi kullanıyoruz. Mesela çift hatta ve ön kamera şeylerine baktığımız zaman çift hatta yok ve var. İki tane obje kaldığı için yani tipi iki tane değer sakladığını söylemiştik en başta. Fark ettiyseniz hiçbirine yani birbirini hiç etkilemiyorlar. Dağılımları tam bir simetrik yani. Birebir aynılar. Diyeceğim, pardon, birebir aynı değiller. Fark ettiyseniz burası biraz daha pürüzsüz olarak gidiyor. <clears throat> Yani çift hat işte atıyorum mesela var olduğunda işte 5 ile 10 arasında böyle şey olmuyor yani. Hani yoğunluk artmıyor. Ya da işte 10 ile 15 arasında yok olduğu zaman işte çift hat oradaki yoğunluk değeri artmıyor. Veri çerçevesindeki öz niteliklerin kendi değerlerine göre dağılımlarını görelim dediğimiz zaman df hist diye bir tane fonksiyonumuz var. Figsize. Biz bunu 20'ye 20 yapmışız. Color'ını da blue yapmışız. Ve bunu göstermesini istemişiz. Mesela batarya gücünün <clears throat> şurada baktığımız zaman <clears throat> pardon, mesela 600 ile 800 arasında 200 tane tablete eşdeğer olduğunu görebiliriz. Zaten bunların toplamı yine 2000'i vermek zorunda. Çünkü zaten 2000 tane tabletimiz vardı. Tabi burada tam hani okuyamayabiliriz. İşte bu tam 200'e denk gelmeyebilir. Mesela bu 170'e 180'e denk gelebilir şuradaki değer. Buradan her biri için ayrı ayrı bakabiliriz. Tabii ki de bunu miktarlarına göre bakıyoruz. Ardından hemen bakarsak mesela şöyle şuna bakalım mesela ön kameraya. İşte 12.5 ile 15 megapiksel ön kameraya sahip. Yani toplam istediğimiz zaman mesela şurası 80'e tekabül etse, şurası da 40 gibi bir değeri alsa yarısından biraz daha az olduğu için 120-130 gibi tablet sayısına ulaşmış olacağız. Tabii yani burada detaylı olarak her birine bakabiliriz. Mesela çekirdek sayısına geldiğimiz zaman 3 ile 4 arasında hiçbir tabletin sahip olmadığını, 5 ile 6'nın arasında hiçbir tabletin sahip olmadığını söylüyor bize. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu kısımdan sonrasını Ali arkadaşım anlatacak.
Merhaba, Kaan keşif veri analizini anlatmıştı. Şimdi de ikinci safha olan veri ön işlemi ile devam edelim. Veri çerçevemizdeki öznitelikleri görüntüleyelim. Df.columns diyerek veri çerçevemizin sütunlarını bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Df.isNaN.sum diyerek de veri çerçevemizdeki eksik değerleri bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Ön kamera megapikseli için 5 tabletimizin değeri eksik, RAM için de 12, yani totalde 17 tane eksik değerimiz bulunmakta. Veri çerçevemizdeki eksik değerleri MissingNo kütüphanesinde faydalanarak bu şekilde görselleştirebiliyoruz. Burada ön kamera megapiksel ve RAM için eksik değerlerimizi görmekteyiz. Veri çerçevemizdeki eksik değerleri her bir öznitelik için ortalama değerleriyle dolduracağız. Bunun için ilk önce ön kamera megapiksel ve RAM özniteliklerinin ortalama değerlerini görüntüleyelim ve sonrasında veri setimizdeki eksik değerleri ortalama değerleriyle dolduralım. Ön kamera megapikselin ortalamasını aldığımızda 4.31 gibi bir değer, RAM'in ortalamasını aldığımızda da 2116.24 gibi bir değer çıkmakta. Boşlukları bu ortalama değerlerle doldurduktan sonra çerçevemizdeki rastgele 10 değişkeni görüntüleyelim. Çerçevemizdeki rastgele 10 değişkeni bu şekilde df.sample fonksiyonuyla görüntüleyebiliyoruz. Veri çerçevemizdeki eksik değerlerin olduğundan df.isNaN.sum yukarıda ön kamera için 5, RAM için 12 yazıyordu. Burada gördüğümüz gibi tüm değerler 0, yani veri çerçevemizde eksik değer bulunmamakta. Veri çerçevemizdeki renk özniteliğine ait benzersiz değişkenlere bakalım. Renk özniteliği için benzersiz değişkenlerimiz, tüm renklerimiz bunlarmış. Renklerin birbirlerine üstünlüğü olmadığı için getDummies kullanarak renk özniteliğine dair kategorik öznitelik çıkarımında bulunalım. Bu şekilde getDummies fonksiyonuyla kategorik öznitelik çıkarımında bulunduk. Df.head diyerek de dfrenkler.head diyerek de ilk 5 değişkeni görüntüleyebiliyoruz. Ve bunu kendi veri çerçevemizle concat işlemi birleştirelim ve ilk 5 değerini görüntüleyelim. Burada gördüğümüz gibi 32 sütunumuz oluştu. Bu df.renkler bu şekilde gelmiş bulunmakta. Renk özniteliğini ve dummy olarak yaratılan renklerden birini silip veri çerçevemizi güncelleyelim. Dummy olarak yaratılan renklerden birini hariç tutmamızın sebebi veri setinde kategorik değişkenlerin sınıf sayısından daha az sayıda dummy değişken olması gerektiğidir. Biz burada mor rengi siliyoruz. Df.head dediğimizde 30 sütuna düşmekte ve mor renklerden kalkmış bulunmakta. Veri çerçevemizdeki ordinal değerleri inceleyelim. Mesela arka kamera megapiksel bu şekilde sıralıdır.
Veya dahili bellek, dahili bellek değerlerinde ordinal değerlerini bu şekilde inceleyebiliriz. Fiyat aralığı öz niteliğine ait 4 adet benzersiz değer olduğunu söylemiştik. Ucuz, çok ucuz, pahalı, normal diye. Şimdi bu bölümde bu değerleri sayısallaştıralım. Mesela çok ucuza 0, ucuza 1, normale 2, pahalıya 3 sayısal değerleriyle değiştirelim. Veri çerçevemizdeki tipi object olan öz niteliklerin var ve yok olmak üzere iki değişkenden olduğu bu değerleri sayısallaştıralım. Burada df.info diyoruz. Df.info dediğimizde object olanlar var veya yok olduğundan dolayı bu değerleri varı 1 ile yoku da 0 ile değiştirerek sayısallaştırabiliyoruz. Varı 1 ile yoku da 0 ile değiştirerek sayısallaştırabiliyoruz. Df.head diyerek ilk head 10 diyerek ilk 10 değişkenimizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Mesela Bluetooth Object veri tipindeydi, 0 ve 1'lerden oluşmakta. Çift hat aynı şekilde 4G 0 ve 1'lerden oluştuğunu burada görmekteyiz. Üçüncü safhaya gelelim. Makine öğrenmesi modellemesi. Fiyat aralığı öz niteliğine bağımlı değişken, geriye kalan diğer öz niteliklere bağımsız değişken olmak üzere bu veri setini X ve Y şeklinde ikiye ayıralım. Y bağımlı değişkenimizi belirtsin, X de bağımsız değişkenlerimizi belirtsin. Bağımsız değişkenimiz 2000 gözlem ve 29 öz nitelikten oluştuğu görülmektedir. Y bağımlı değişkenimiz ise burada görüntülüyoruz. Bu değişkeni train ve test olmak üzere 4 parçayla oluşturalım. Bizde senaryoda %75'i eğitim için, kalan %25'ini de test için ayırmamız istenmişti. Burada x train, x test, y train, y test verilerimizi oluşturduktan sonra test size'ımızı %25 olarak belirtiyoruz. Random state bizim atadığımız bir değerdi. Bunu da 42 olarak atıyoruz. Y train'i bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Y test verilerimiz, X train 1500 %75, X test de %25 de test verimiz olduğunu buradan görmekteyiz. Gaussian NB modelimizi yaratalım. Modeli eğitmek için bağımlı, bağımsız değişkenlerden oluşturulan eğitim verilerini verelim. Sonrasında ise modeli daha önce görmediği bağımlı test değişkenini tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi ypred değişkenine atayalım burada. X testi vererek Y testi tahmin etmesini isteyelim ve bunun doğruluk skorunu görüntüleyelim. Accuracy score Y test Y pred dediğimizde 0.750 olarak 752 olarak doğruluk skorunu görüntüleyebilmekteyiz. Model üzerinde yazılabilecek dir nb model fonksiyonuyla burada yazılabilecek şeyleri görüntüleyebiliyoruz, komutları görüntüleyebiliyoruz. Karmaşıklık matrisimizi oluşturalım. Y-test ve Y-pred. Burada 119 değeri doğru tahmin etmişiz. 10 değeri kaçırmışız. 93 değer doğru. 34 değer kaçırmışız. 78, 53 değer kaçırmışız. 86 değer ve 27 değeri burada şey etmişiz. Modeli farklı gözlemlerle kombinleyerek tekrardan skorunu hesaplayalım. Burada 10 farklı CV eşittir 10 diyerek 10 farklı gözlemle tekrardan kombinleyerek skorun ortalamasını alıyoruz. 0.71 oldu doğruluk skorumuz. Sınıflandırma raporumuzu da bu şekilde buradan inceleyebiliyoruz. F1 skorunu, accuracy skorunu. Yakalama skorunu görüntülemek istersek de reka score diyerek y-test, y-pred değişkenlerimizi vererek 0.752 olarak yakalama skorumuzu görmekteyiz. F1 skorumuzu görüntüleyelim. F1 skorumuz da aynı şekilde 0.752 olarak görüyoruz. Kesinlik skorumuz ise burada 0.753 şeklinde kesinlik skorumuzu görüntülemekteyiz. Karar ağacı algoritması kısmına geçelim. Modelimizi inşa edelim ve eğitelim. Burada yeni bir model inşa ediyoruz ve eğitiyoruz new model diyerek. Parametreleri optimize etmeden kurduğumuz bir model için tahminlerde bulunalım. Daha önce hiç görmediği X-test verileri için bulunduğu tahminlere göre doğruluk skorunu hesaplayalım. 0.842 olarak doğruluk skorunu hesaplayabiliyoruz. F1 skorunu aynı şekilde F1 skorunu hesaplayalım. 0.842 olarak F1 skorunu hesaplamaktayız burada da. Karmaşıklık matrisimizi çizelim. Burada 114 değer, 110, 102 ve 95 olarak karmaşıklık matrisimizi çizdiriyoruz. Modeli farklı gözlemlerle kombinleyerek tekrardan skorunu hesaplayalım. Yine 10 farklı gözlemle tekrardan kombinleyerek ve ortalamasını alarak skorumuzu burada hesaplıyoruz. 0.846 olarak çıkmakta. Öz niteliğin değerlerine göre sınıflandırma raporumuzu görüntüleyelim. Classification raportu buradan inceleyebiliyoruz. Modelimiz karar ağacının nasıl göründüğüne bakalım. Burada karar ağacımızı RAM öz niteliğine göre ve altta bir sürü diğer öz niteliklere göre kırdırarak karar ağacımızı görmekteyiz. Şimdi karar ağacındaki öz niteliklerin önem sırasını inceleyelim. Karar ağacındaki öz nitelikleri RAM ile başlamıştık. Sonrasında batarya gücü, çözünürlük, genişlik, çözünürlük, yükseklik olarak önem derecesi giderek azalan şekilde plot yardımıyla görüntüleyebiliyoruz burada.
K en yakın komşu algoritması. Veri çerçevemizi bağımlı ve bağımsız olarak bölüp eğitim ve test olarak da parçalamıştık. Şimdi aynı eğitim verileri üzerinden KNN modeli kuralım ve eğitelim. Range aralığımızı 2 ila 15 arasında, en yakın komşu sayısına 2 ila 15 arasında hepsini deneyecek şekilde modelimizi kuralım ve eğitelim. En iyi skorumuz 0.927. En iyi parametrelerimiz 9. En iyi komşu değerimiz 9'dur yani. Şimdi modeli en iyi komşu parametresine göre eğitelim. X test vererek Y testi tahmin etmesini isteyelim ve doğruluk skorumuzu görüntüleyelim. 0.928 olarak doğruluk skorumuz burada görünmekte. F1 skorumuza baktığımızda da F1 skorumuzu 0.927 olarak görmekteyiz burada da F1 skorumuzu. Karmaşıklık matrisimizi inceleyelim. 125, 116, 115 ve 108 şeklinde karmaşıklık matrisimizi oluşturabiliyoruz. Modeli farklı gözlemlerle kombinleyerek tekrardan skorunu hesaplayalım. Burada da 20 tane farklı gözlemle kombinleyerek skorumuzu hesaplayıp ortalamasını aldık. 0.896 olarak yeni skorumuzu hesapladık. Modelin K değerini nasıl seçtiğini görüntülemek için 15 adet K değeri için doğruluk skorlarını görselleştirelim. Burada da 15 adet K değeri için doğruluk skorumuzu görselleştiriyoruz. K değerleri ve doğruluk skorumuz olmak üzere bir plot yardımıyla görmekteyiz. Hedef özniteliğin değerlerine göre sınıflandırma raporumuzda bu şekilde, classification raporumuzda buradan inceleyebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.